Evet değerli kardeşlerim, yüz elli yedinci ayet bize ne anlatıyor? Devam ediyoruz. Kelimeleri okuyoruz ve tek kelimeye bağlıyoruz bu ayeti. Bizim anlayacağımız lisanda. Yahut diyor, eğer bize kitap indirilmiş olsaydı, yani herkes peygamberi haset ediyor. Doğru yapılan işi haset ediyor. Birbirini kıskanıyor. Kıskanmak, haset etmek. Herhalde onlardan daha çok muvaffak olurduk. Yani herkes istiyor ki bizim topluluğa bir kitap insin. Niye o topluluğa indi? Niye o adamın peygamber oldu? Niye ona o peygambere indi de bize inmedi? Kıskançlık çınar ağacını kurutan, içine girmiş kurt gibidir. İnsan çınar ağacı gibi olur ama kıskançlığı varsa çürümeye, dökülmeye ve yaptığı tüm doğru işleri imha edip bitirmeye mahkumdur. Bu vasıftan uzak duralım. Demeyesiniz diye işte size Rabbinizden apaçık bir delil. Kur'an okuyacağız ki delili anlayalım. Kur'an içindekilerini anlamadıktan sonra delili nasıl anlayacaksın? İşte kıskançlığı anlayacaksın ki uzak durasın. Kurtarasın, kardeşini kıskanmayasın. Haset etmeyesin. Haset edince tüm yaptığın doğru işleri iptal edersin, imha edersin. Çünkü makam mevki başına bela edilir. Başında mal mülk yağdırır Allah, işte o zaman daha artık gücün yetmez kendine. Mal, mülk, makam, <laughs> mevki, insanların alkışı başına bela edilir. Bela. Haberin olmaz, sen de ne güzel dersin, ne güzel bir şeymiş dersin. Tıpkı bıldırcın eti gibi. Ne güzel bir şey dersin, beni alkışlıyorlar, beni takdir ediyorlar, beni hayrına yad ediyorlar. Ve hayrına yad ediyorlar kelimesiyle avunur, övünür, geçer gidersin. Ve devam ediyor. İşte size Rabbinizden apaçık bir delil, bir hidayet ve rahmet geldi. Yani Rabbinizin iyiliği geldi. Hidayet, hidayet ne? E, elimizde bugün kitap var, hidayet geliyor bize. Yani kitabı açıklayın. Hani Bakara'da e, açıklamıştık. Kur'an'ı açıklamak için kitap indirilmiş. Nereye indi, kime indi biz bilmiyoruz. Elinizdekini açıklamak üzere, ellerindekini açıklamak üzere sana kitap indirdik diyor. Kime indi bilmiyoruz. O ayrı konu. Demek ki Kur'an'ı açıklamak için bir açıklayıcı kitap indirilmiş. Buna delil diyor. Hidayet diyor, rahmet diyor. Yani Allah'ın iyiliği diyor. Ekstradan bir iyilik.
Çünkü Kur'an hedefinden bugün şaşmıştır. Yani insanlar Kur'an'a değil Arapçasına. Arapçayı Kur'an olarak kabul eder. Makam, mahraç ya da yüzeysel okur. Yani uymak pek işine gelmez. Acaba bunun içinde bizim için ne var diye düşünmez. E düşünmüş olsa zaten her şeye haber veriyor. Artık Allah'ın ayetlerini inkar edenden, yani başkalarını haset edenden, inkar etmek böyle oluyor. Başkalarını kıskanandan, e sen de yap, gücün neye yetiyorsa onu yap. Başkası yaptı, yaptı diye onu kıskanman, haset etmen gerekmiyor. Elinde emek vermiş o insanlar. Falan insan, filan topluluk, filanlar, işte her kimlerse özel bir mana yok. Bir kimse doğru iş yapmışsa, doğru iş yapanı kıskanman gerekmez. Haset etmen gerekmez. Haset etmek ne oluyor? Alıkoymak demek oluyor. Peygamberlere hep haset ettiler. Niye ona, bize değil? Niye ona kitap indi, bize inmedi? Bakın dikkat edelim. Belki günümüzde de vardır öyle bir şey. Vardır, vardır. Bunlar zamanı gelince açıklarız. Kimler haset eder, kimler kıskanır, kimler peygamberi geçmek ister. Bak edebe bak. Edepsiz edep. Edepsiz adı konmuş edep. Peygamberle yarış yapmak ister. Allah hidayet gönderdim diyor. Bu da işte bize, bize indirilseydi diyor, biz ondan daha iyi bilirdik. Bunlar içi boş kelimeler mi değerli kardeşler? Düşünelim bir. Ayetlerini inkar edenden ve onlardan alıkoymaya kalkışandan daha zalim kim olabilir? Kimler alıkoyar? Boş ver. Ben bildiğim gibi yaparım. Ben kendi doğrultumdayım. Ben anladığım gibi yaparım. Doğru yapana yardımcı olamam demek engel olmak demektir. Yoksa engel, Müslümanlar birbirine durduk yerde engel olmaz. Engel koyun işte, engel olmak istiyorum falan demez ya. Yardımcı olmadığın doğruya engel oluyorsun demektir. İşte işin aslı bu <laughs> değerli kardeşler. Ve bunlar zalim oluyormuş. Zalim, zalim. Daha zalim kim olabilir diyor. Doğruya yardımcı olmayandan daha zalim kim olabilir? Evet, doğruya yardımcı olmayan, bizlere gönderilmiş hidayet yoluna yardımcı olmayan insandan daha zalim kim olabilir? Evet, zalimi anladık mı? Zalim. Zalimin ne demek olduğunu anladık. Boş ver. Şu zamanı bir atladaydık. Yardımcı olmaya gerek yok. Peygamberler hep fitne çıkarmak için gelmiştir. Elçileri, rasulleri. Şu zamanı bir atlatalım, sessiz sakin, kendi yolumuzda devam edelim. Nasıl olsa elimizde kitap var.
Elinde var da gönlünde yok o kitap. Elbette biz o ayetlerimizi engellemeye yeltenenleri, engellemeye yelten her şeyin sonucuna bakacağız değerli kardeşlerim. Bugün hep otlu sulu yayla gibi görünüyoruz. Sonuca bakacağız, bu ayetin doğruluğunu göreceğiz. Bundan daha kesin bir söz olamaz. Bu suçları sebebiyle en müthiş bir azapla cezalandıracağız. Nasıl cezalandırır? Hafizan Allah, kıskançlıktan ve hasetlikten doğru yapılan işleri ya da bize yol gösterenleri kıskanmaktan Allah'a sığınalım. Bizlere doğru yolu göstermek için Allah'ın gönderdiği her kimse, kimlerse bilemiyoruz. Bugün, bugün, on dört asır önceden bahsetmiyorum. Bugün kıskanmaktan, haset etmekten Allah'a sığınalım. Çünkü müthiş ceza vereceğini diyor onlara. Müthiş. Yardımcı olmama. Yardımcı olmak ne demek? Karşıdan karşıya elmalı dağlar yani bir, insanlar hep böyledir. Aman bana sıkıntı gelmesin. Evet, yanmışsın o zaman. Sıkıntı gelmesin diyorsan yanmışsın. Yanmışsın. Evet. O nedir o? O kıskançlıktır işte. O hasetliktir. İçeride kendisinin dahi kendisini fark edemediği hasetlik ve kıskançlıktır. İşte olay budur.